Hiç kimse kendisini kandırmasın. Ben cehenneme girmeye razı olurum yeter ki çok sevdiğim çocuğum cennetlik olsun diyemeyiz. Böyle diyorsak ya Cenab-ı Hakk'ın azabının ne olduğunu bilmiyoruz. Hani Timur'a Nasrettin Hoca demiş ya, buna götürün bin sopa vurun deyince gülmüş. Demişler niye gülüyorsun ya? Ya demiş ya bu demiş hiç sopa yememiş ya da bin rakamının ne demek olduğunu bilmiyor. Bin sopa ne ya? Böyle kimseye de deriz ki ya sen Allah'ın azabının ne demek olduğunu bilmiyorsun ya da hiç azap görmemişsin. Cenab-ı Hak o gün Allah'ın azabı gibi bir azap söz konusu değil. O gün mücrim azaptan kurtulayım diye bütün oğullarını fidye vermek ister. Ya Rabbi oğullarımın hepsini cehenneme at. Sevdiği eşini, yoldaşını, kardeşini Ya Rabbi hepsini cehenneme at. Ve fasiletihi lleti tu'vi. Çevresi, akrabası, aşireti. Ya Rabbi hepsini at. Hiçbiri gözünde değil. وَمَنْ fil ardı. Peki yeryüzünün tamamı hepsini at. Cemiyen thumme yunci. Yeter ki kendisini kurtarabilsin. Öyle böyle bir azaptan bahsetmiyoruz.